Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih ve bugün sizlerle Tesisatçı ikinin üçüncü bölümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Baya baya çok uzun zamandır bu video gelmiyordu. O Tesisatçı iki serisi gelmiyordu. Çünkü ben bir ara bırakmıştım. Dedim ki yok, tekrar başladım. Dedim ki ben bu kanaldan devam edeyim dedim. Neyse arkadaşlar. Hemen kaçıncı ikinci bölümde kalmıştık. Oyunu sildim zaten, iki bölümü geçtim. Videodan baktım geçtim. Hemen böyle bir üçüncü bölüme geçelim. Üçüncü arkadaşlar, bunu size eğer oyunu oynuyorsanız size taktik vereyim mi? Bunu arkadaşlar şunu şöyle yapın. Çünkü buradan akıyor. Ee, buradan başlayın. Daha sonra biraz yaklaştığınızda en baştan başlayın. Neyse arkadaşlar, buradan böyle yapalım. Buradan böyle olsa. Şöyle bir şey. Şöyle yapalım. Arkadaşlar geçen bölümde iki bölüm geçmişiz ama e, geçebildiğimiz kadar bölüm geçeceğiz. Bu elde. Şunu şöyle yapayım. Bunu böyle yapayım. İlk bölümler basit ya. Şunu şöyle yapsam. Arkadaşlar bu kadar. Çok basit beyler ikinci bölüm. İkinci şey. Ee, ilk bölümler. Evet, şimdi kazandınız diyor. Sonraki seviye diyelim. Ve bu seviye daha da zorlu bir seviye. Bunu şunu şöyle yapsak. Ee, bunu böyle yapsak. Şunu şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Bakayım böyle. Sonra şuradan nasıl devam ediyor? Şöyle döner mi? Heh, döndü. Oldu değil mi? Heh, oldu. En basit olan yaptım. Hareketler otuz üç hareket kalmış ve hemen çiçeği sola sen. Sonraki seviye diyelim. Ve buradan neymiş? İlk başta şurada şunu yapsak, sonra bunu şöyle indirsek, sonra bunu böyle, şunu şöyle, şöyle, şöyle. Arkadaşlar şunu şöyle, bunu böyle. Yok, olmuyor. Şöyle yapsak buna denk gelen bir şey yok. Bununla bunu nasıl denk getirebiliriz? O da yok. O da zor. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Aynen abi, aynen. Şöyle yapalım. Uf, hareketler geliyor. Arkadaşlar bu bölümü yüzde bin beş yüz geçemeyeceğiz ha. Bir eminden geçemeyeceğiz bu hareket. Şunu al al al. Ya of, geçemedik arkadaşlar. Evet, hemen tekrar deneyin diye basalım. Ve başlayalım. Ee, böyle yapsak. Ya baştan başlayalım en iyisi. Bu ne tür hareket edebilir? Üste doğru hareket edebilir. Bakın arkadaşlar, bunu kesinlikle yapmayın eğer oyun oynuyorsanız.
Hmm, şunu şöyle. Ee, yok abi olmuyor ya. Şunu ters çevirsek, şöyle yapsak. Sonra te- tekrar böyleden. Ona eşit gelmiyor. Bunu çevirelim. Şöyle yapalım. Böyle yapsalım. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Şunu şöyle indirelim. Bunu böyle yapalım. Ona nasıl denk getiriyorduk ha? Bunu böyleden. Abi nasıl denk getiriyorduk bunu? Arkadaşlar on bir hareket kalmış. Aynen abi oldu. Çok şükür oldu. Oldu. Dök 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 onları. Evet arkadaşlar, bu videomuz da o kadardı. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız sağ alttaki butona basarak kanala abone olmayı ve aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.